Ormanlarımız hepimizin bildiği gibi ülkemizin doğal zenginlikleridir. Bu doğal zenginliğimizi çoğaltmak ve korumak hepimizin birinci amacı olmalıdır. Ormana olan ihtiyacımız havaya, suya duyduğumuz ihtiyaç gibidir. Ormanların ve ağaçların insanlar için ne kadar önemli olduğunu vurgulayan birçok güzel söz vardır. Ağaç dikmenin hem dini hem de ahlaki öneminin olduğu hepimizin malumlarıdır. Hepimizin de bildiği gibi Peygamberimizin kıyamet kopsa dahi elinizdeki ağacı dikiniz hadisinden ağaç dikmenin ve büyütmenin ne kadar önemli olduğunu çok daha iyi anlayabiliyoruz. Ağaç dikmenin önemini ve ağaç varlığının değerini şair şu mısralarıyla ne güzel anlatmış. Ağaç gibi sığınsınlar gölgene, ağaç gibi tutunsunlar gövdene. Ağaç gibi tohum saç ormanlara, ağaç gibi huzur kat meydanlara. Ağaç gibi eğme başın namerde, ağaç gibi dimdik olsun her yerde. Ağaç gibi dinlensinler gölgende, ağaç gibi hayat bulsunlar sende.
Bugün bölgemizde 34 farklı noktada 410 dönümlük arazide 50 bin fidanı toprakla buluşturacağız. Bulunduğumuz noktada da 10 bin adet fidanı toprakla buluşturacağız. Bir kuşağın diktiği ağacın gölgesinde gelecek kuşaklar serinler. Bugün hep birlikte fidan dikip geleceğe nefes olacağız. İnsanları şehirden ormanlara götürmek iyi bir başarıdır. Fakat çok daha büyük bir başarı vardır. Ormanları insanlara, şehirlere getirmek.
Tohumlarından birçok ormanın gelişmesine ve bu ormanlardan istifade eden varlıkların olmasına vesile olur. Bu varlıklar
Beren, Beren şuraya yaklaş da bir resim.